Emekliye yapılacak zam oranı ve memur maaş artışları altı aylık enflasyon verilerinin açıklanmasıyla netleşecek. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin yanı sıra milyonlarca çalışan en düşük emekli maaşı ne kadar olacak ve memur maaş zammı ne kadar olacak sorularına cevap arıyor. Kritik dönemece girilirken Kasım ayı enflasyon verileri ve beş aylık enflasyon farkı önümüzdeki hafta belirginleşecek. Ocak iki bin yirmi beşte emekli maaşları S S K ve Bağkur emekli zammı artacakken memur emeklisi ve memur maaşı zammı da aynı anda netleşecek. Emekli maaşlarında özellikle sıfır zam riskine karşı emekli taban maaşları düzenlemesi gündemde yerini alıyor. Bu düzenlemeyle en düşük emekli maaşlarının artırılması bekleniyor. iki bin yirmi dört Kasım ayı enflasyonu Türkiye İstatistik Kurumu tarafından üç Aralık iki bin yirmi dörtte açıklanacak. Kasım ayı enflasyonu beklentileri ekonomistlerin tahminlerine göre ortalama yüzde bir virgül doksan sekiz olacak. Bu rakamla birlikte yıllık enflasyonun yüzde kırk altı virgül yetmiş bir civarına gerilemesi bekleniyor. Enflasyon verilerine göre beş aylık enflasyon farkı hesaplandığında S S K ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde on dört virgül yirmi yedi olarak belirlendi. Memur ve memur emeklilerinin maaş artışı ise yüzde on virgül sıfır üç civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Merkez Bankası'nın anket sonuçlarına göre altı aylık S S K ve Bağkur emekli maaş zammı ise yüzde on altı virgül yirmi iki olacağı öngörülüyor. Bu artışla birlikte S S K iki bin öncesi emekli maaşları on dört bin yüz yetmiş sekiz T L'den on altı bin dört yüz yetmiş yedi T L'ye, Bağkur esnaf emeklisinin maaşı ise on iki bin altı yüz doksan beş T L'den on dört bin yedi yüz elli dört T L'ye yükselecek. Emekli maaşlarında yapılacak düzenlemelerle en düşük emekli maaşının on beş bin T L'ye çıkarılması bekleniyor. Bu durumda emekli maaşlarında zam oranı yüzde yetmiş virgül altmış bire kadar çıkabilecek. Bağkur tarım emeklisinin maaşı ise yüzde kırk sekiz virgül altmış sekiz oranında artacak. Memurlar içinse altı aylık enflasyon farkının yüzde beş virgül altmış beş olacağı tahmin ediliyor. Bu oranla birlikte memur maaşları yüzde on bir virgül doksan dokuz artacak. En düşük memur maaşının ise otuz dokuz bin iki yüz beş T L'den kırk üç bin dokuz yüz beş T L'ye yükselmesi bekleniyor.